Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Az önce başıma bayağı çılgın bir olay geldi. Onu anlatmak istedim size. Saat şu anda 2:30. Umarım görebiliyorsunuzdur. Uyku tutmadı. Öyle dışarı çıktım, dedim biraz araba süreyim. İşte içeceğimi falan aldım. Neyse, bak orada polis var. Neyse abi, çıktım. Dedim biraz süreyim etrafta. Bir tane polis beni çevirdi. Buradaki polisler gece geç saatlerde birini gördüğü zaman çevirmeyi falan çok seviyor. Hani genelde çünkü geç saatte dışarıda olan insanlar bir şeyler yapıyor. Abi beni çevirdi. Benim de camlar yeni yapıldı, biliyor musunuz? Şurada bakın bant var. Camı 5 gün boyunca açmamam gerekiyor. Film yaptırdım. Neyse, adam beni çevirdi, camı açamıyorum. <laughs> Yani açar hani filmden dolayı açmamam gerekiyor. Ben de dedim kapıyı aralayayım biraz, hani adam dedim şimdi sıkıntı yaratmasın. Abi kapıyı birazcık bir araladım. Adam böyle elini silahını attı. Bana bağırmaya başladı. Arabadan çıkma işte, çabuk kapat kapını falan. Ben de kapıyı böyle hani kapalıdan bir tık açık bir şekilde dedim ki camda film var, yeni yaptırdım, o yüzden açamadım dedim. İşte ama bir panik halindeyim, anlatamam yani, komedi. Neyse abi, sonra adam dedi tamam işte o zaman kapını sakın kapatma, açık tut. İyi dedim, tamam <laughs> açık tutalım. Öyle adamla işte konuştum. Kimliktir, mimliktir, sigortadır hepsini kontrol etti durduk yere. Hiç de bir sebep yokken. Sonra dedi cam filmlerin biraz karanlık. Beni gönderdi. Ama gece gece böyle garip bir aksiyon yaşadık. Çok komikti gerçekten ya. Öyle size anlatmak istedim. Ne düşünüyorsunuz Amerika'daki polisler hakkında? Yorumlarda lütfen belirtin arkadaşlar.